Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yepyeni bir sistem toplamak arkadaşlar 1250 liralık bir sistem toplayacağız. Fakat arkadaşlar önceki yani daha başka bir videolar çekmiştim 1250'lik ama yani böyle pis pis remixlerimi yapıp yani böyle montajları benim montajları böyle küçük düşürdükleri için videoyu da kaldırdım arkadaşlar. Aynısını toplayacağım yine. İşlemci AMD olacak arkadaşlar. Fiyat performans sonuçta. İşte işlemci de burada. Hiç de kötü değildir. O katlanabilir. Anakartı biliyorsunuz zaten. Hep kullandığım için. RAM de belli zaten. Ama bu sefer 16'lık koyacağım arkadaşlar. HDD hayır. SSD tabii ki de koyacağız. Şey kaldırdılar mı yine ya? Üf. Optik sürücüye hayır. Ona göre aslında yani sistemi topluyoruz ama durumuna göre yapıyoruz arkadaşlar. Bu bize yeterli olur. 600 watt PCU herkese yeter. Hala ben 240 GB SSD, 16 GB Dark RAM'ler. Evet, çok da kötü bir sistem olmadı. Ama 1000 lira aldı ama yani. 1100 lira aldı. Hatta şöyle biraz da işlemci soğutucusuna gidelim. İyi soğutucu alak var. Bakın. Ama bu sefer de farklı oldu. Biraz 150 lira veya 100 lira gibi fiyat olması lazım. Yok mu? Zaten olmasını da beklemiyordum. Ne vardır burada ya? Bakın 23 lira. Biraz fazla para verip Silverstone soğutucu alabilirsiniz mesela. 80 lira bir soğutucu bulsak bari.
16 liraya denk geliyor. Bunda şey yok ki ama. Ha. Ama bu da pahalı işte. Arkadaşlar siz soğutucuyu kendiniz bulun. 1087 liraya denk geliyor fark ettiyseniz. İşlemci soğutucu aslında durmuyor. Şey yapalım. Şunu koyalım. Sorun da olmaz. Bunun 500'lüğü var mıdır? Dark alak en az. Tek çare Dark'ın kasası. High Power güç kaynağı mı var? Evet. 1250 lira gidelim. Aynen 1250 değil mi? Unutmuşum arkadaşlar 1250 lira bir sistem. Sub-Zero olabilir mi? Bu kasayı tercih edebilirsiniz. PCO size rahatça yeter. Bu PSO size yeter arkadaşlar. Çok da rahat olur aslında. İtiraf yorum rahatça yetişir arkadaşlar. Yani GTA 5'i açarsınız arkadaşlar. OC de edersiniz. İşlemciyi, renderınızı falanınızı filanınızı şununuzu buyunuzu yaparsınız. HD'li koymuyorum arkadaşlar. Yani HD'li koymuyorum işte fazla yavaş kalıyor. Ayrıca gerek de onunla SSD bu konuda biraz daha ileride bakın 240'lık bir high şey koyduk. High level ultra koyduk. Aslında hiç de kötü bir SSD değil ama tanınmıyor. Yani arkadaşlar böyle sistem. Soğutucumuz, kasamız, işlemcimiz 16 GB RAM'imiz var aslında artık. Yani RAM'ler çok kötü RAM'ler değil arkadaşlar. Yani ben beğeniyorum. İyi günler, iyi oyunlar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.